Fem-i Muhsin Bölüm kırk beş Sayfa yüz yirmi yedi. Asr suresinde Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Suredeki asır kelimesi yüzyıl anlamına da gelir. Bir de öğleden sonra akşama yakın, ikindi vakti, güneş batana kadar ki kısımdır. Güneşin batmasına yakın olan kısma asr denir. Bu asra dikkat edin demektir. Kıyamete yakın olan zamanda dikkatli olun. Öğle ile ikindi arası veya ikindiden sonra güneşe açık gözle bakılabilecek zamana kadar kaza namazları kılınabilir. Fakat güneş batmadan evvelki kızarıklıkta, yani güneş portakal rengini aldığı zaman açık gözle güneşe bakılır. İkindi namazı hariç kaza namazları kılınmaz. İşte tam o vakte yaklaşmadan kaza namazlarını kılalım ki hüsran içerisinde kalmayalım. Surenin mealinde asra ve ikindi vaktine andolsun ki insan hiç şüphesiz hüsran içindedir. Ancak inanıp yararlı iş işleyenler ve birbirlerine gerçeği ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler bunun dışındadırlar. Sabrı tavsiye eden Allah'tan geldiğini bilir ve sabrı tavsiye eder. Bir söz vardır. Ya Rabbi bana sabrı cemil ihsan et deriz. Allah bize de sabır gücü versin, güzel sabır versin ki bu olaylara göğüs gerelim. İnsan hem kendine ve hem de yakınlarına sabrı tavsiye etmelidir. O hakkı ve sabrı tavsiye eden kimseler, hüsrandan, zarara ve ziyana uğramadan istisnadırlar. Bazıları vardır. Ben yaşamayacağım da kim yaşayacak derler.
Devam ederek, falanca yaşamasını bilmez. O para bende olacak da bak nasıl yaşanır derler. Halbuki o imkan ona da verilmiştir. Bunlar geçerli değildir. Allah dilediğini dilediğine verir. Sen sana verilenlerin üstesinden geldin mi ki başkasını konuşuyorsun? Verilen para da olabilir, zahmet de, meşakkat de, her şey olabilir. Biz sabrı hem kendimize ve hem de kendimiz dışındakilere tavsiye etmeliyiz. Zamanımız çağların ikindisi durumundadır. Bugün küçüğünden büyüğüne hepsi bunalımda ve streste. Bu bunalımdan ne zaman çıkacaksın? Bir türlü kurtulamıyorsun. O zaman Asır suresi okuyacağız ve sabır tavsiye edeceğiz. Allah'a iltica edeceğiz ki bizi bunalımdan çıkarsın. Allah kulları için sabrı boşuna istememiştir. Bugün ilaçların büyük bir çoğunluğu bunalıma cevap vermek için olanlardır. Eğer hayatının hüsran olmasını istemiyorsan gerçekten iman et ve iyi amel et. Cemaatle kılınan namazın sevabı çoktur. Doğrudur. Hem cemiyettir, hem birliktir, hem vahdettir. Ama gece yalnızken kılınanın sevabını Allah ben veririm buyuruyor. Çünkü o, gerçek ve kat'i iman sahibi olmasa gece kalkıp tek başına namaz kılmaz. Böylece Rabbimiz gösterişten uzak olan bu amel ile gerçek imanı vurgulamıştır. Onun bu amelini bir kendi, bir de Allah bilir. Dünya için Allah'ın yasak etmiş olduğu şeylere kendini tercih etme. Yapacaksan ahiret için yap. Asır suresinin sonsuz manaları vardır. Biz ancak onun içinden Rabbimizin bize lütfettiklerini söylüyoruz. Asra sövmeyiniz, dehre sövmeyiniz. Çünkü zamanın sahibi Allah'ın kendisidir. Zaman Hakk'ın bir ismidir. Söversen bu makbul olmaz. Biz bu asrın insanıyız. O zaman kendi kendimize küfretmiş oluruz. Bu asrın insanı geçen asrın insanına da uymaz. Geçen asrın insanı da bu asrın insanına uymaz. Misal olarak önümüzde babalar ve oğullar iki nesil birbirine uymaz.
Asır suresi şer ve sıkıntılarda okuyana fayda verir buyruluyor. Kişi manevi kararsızlık içinde olmamalıdır. Maneviyat kat'iyet ister, kesinlik ister. Gidelim gelelim, bakalım ne olacak düşüncesiyle gidilmemeli. Çünkü hiçbir şey olmayacak. Olan sadece sana olacak. Sen eğer maneviyata gerçek imanla geliyor ve işi sıkı tutuyorsan Allah selamete koyar. Allah sana birçok fırsatlar veriyor. Bu fırsatlardan doğrulmak için istifade et. Aksi halde aleyhine döner. Bir daha kurtulamazsın. Fırsat zuhur ettiği zaman o fırsatı değerlendir ve Hakk'ın yoluna tam bir şekilde itaat et. O zaman selamete çıkarsın. Asır suresinin hikmetlerinden biri de asrın bize yapacağı kötülüklerden Hakk'a sığınmak oluyor. Sonra gelmişi ve geçmişi bırakın, gün bugündür. Ömrünü boşuna harcama. Asır bu asır, zaman bu zaman, saat bu saat. Evvelin ve sonranın hesabını bir yana bırak. Eğer kat'i imanın varsa o an kararını ver ve tatbikata koy. Ve bundan sonra ileriye gitmeye bak. Bizi kurtaracak tek şey Allah'ın ilahi birlik yoludur. Bütün dünya bir insanı asmaya kalksa, Allah istemiyorsa onu kimse asamaz. Bin tane sebep çıkar. Ve o adam selamete çıkar. Sen Allah'a güven. Seni kurtaracak Allah'a olan kat'i imanındır. Asr-ı saadet derler. Efendimizin zamanı asr-ı saadettir. Amenna, saddakna. Şüphesiz onun olduğu yerde saadet olmaz mı? Elbette olur. Ancak bugün de asr-ı saadettir. Onun şeriatından başka bir şeriat zaten yoktur ki. Onun hükmünden başka hüküm yoktur. Onun hükmünün tatbikatta olduğu zaman hep asr-ı saadettir. Peygambere tam itaat ettin, ona uydunsa senin için asr-ı saadet devam ediyor. Ama itaat etmedin, asr-ı saadet devam etmez. Demek ki bugünkü insanlar iki boyutlu. Biri hakiki iman sahibi olanlar asr-ı saadette yaşarlar. Diğeri ise öteki boyutta. Onlar da kendilerine göre bir asırda yaşıyorlar.
Sevgili Efendimiz zamanında ashabtan iki kişi karşılaştığı zaman birbirlerine Asır suresi okur, selamlaşır ve öyle ayrılırlarmış. Tabii bu selam ile aynı asırda olmanın sevincini paylaşıyorlar. Asrın kötülüklerinden birbirlerine Allah'a sığınmayı tavsiye ediyorlar. Birbirlerine hayır ve sabır tavsiye ediyorlar. Sayfa yüz otuz bir.